Cuma hutbesinde diyor ya, her kim diyor işaretle bile hutbe okunurken adama böyle yapsa diyor, sus diye diyor, onun hutbesi de bozuldu diyor ya hadis. Hatip hutbede diyor, ya arkadaş diyor, ben diyor dua ederim amin diyebilirim. Siz kalbinizden söyleyeceksiniz. Cuma hutbesinde ben öyle yaparsam siz amin demeyin. Efendi Hazretleri her cumada <laughs> mübarek bunu söylüyor, peşinden bir dua yapıyor. Hutbede dua kabul diye yine amin diyorlar. Bak yine amin dediniz diyor. <laughs> Allah ya Rabbim. Ne cemaat? Bir de efendinin cemaati ki nadide bir cemaat. İlla biri kaçırıyor. Ya amin demeyin diyor, hutbedeyiz. Ne amin diyor. Ya hutbede bak kimseye işaret edip bir şey yap. Şimdi imamlar öyle bir hutbede dua yapıyor ki amin demiyorsunuz diye az daha kızacak ha. Ne amin demiyorsunuz diyecek. Ya arkadaş bu millete amin denecek dua yapılır mı? Zaten herif hazır kıta gibi otomatiğe bağlamış. Ya bir hoca ne dedi diye düşünmüyor ki, cumada mıyım, hutbede miyim, hoca ne dedi? Allah cehennemde cem eylesin dese amin der bu millet. Ondan sonra ne dedin ya sen diyor. Ya ne amin dedin, bir duysana duayı önce kardeşim. Ya sen mübarek hocasın, sen boşuna yapmazsın. Olur mu öyle şey? Sen de avanak olma. Yani konuşma diyorsun. O da yanındakine diyor ki ya konuşmasana diyor. E konuştun sen de. O böyle yapma diyor, o böyle yapıyor, o da sen böyle diyor. Bütün cuma zincirleme gitti.